İsmim Süleyman Taşlı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Denizli'de doğdum. Dört çocuk babasıyım, evliyim. otuz yıldır Worms şehrinde yaşıyorum. Çok fazla zorluk yaşamadım bu işe başlarken. Aslında zaten baba mesleği bu. Kestirebildiğim şeylerdi. Biliyordum da zaten. Yaklaşık on beş yıldır da zaten bu işi yapıyorum. Ee, çalışmayı seven bir insanım. Geçtiğimiz süre zarfında da zaten otuz yıldır, bunun yirmi yılını ben ilaç sektöründe bir şirkette çalışıyordum. Paralelinde de bu işi yapıyordum zaten. Şimdi son on beş yıldır kendi şirketimizde çalışıyoruz. Ee, başarının sırrı çalışmak. Biz bir aile şirketiyiz zaten. Ee, eşim muhasebeyle ilgileniyor. Çocuklarım, iki büyük çocuk, iki oğlum ve kızım, onlar bana e, araba getirmekte, internete koymakta yardımcı oluyorlar. Evet, kendi işimizi kendimiz yapıyoruz. Araçlarımızın e, bakımlarının hepsini düzgün bir şekilde yaptıktan sonra, bu tüfüdür, yağ bakımıdır, düzgün bir şekilde kontrol ettikten sonra müşterinin bir daha bize geri dönmemesi için elimizden geleni yapıyoruz. Otomobil satıyoruz, ticari araç satıyoruz. E, müşterilerin istedikleri e, özel bir şey olursa takılı kalmıyoruz yani markada. Onları da tedarikte kullanıyoruz, buluyoruz. Müşterinin memnuniyeti bizim için tabii her şeyden daha önemli. Hafta içi dokuz ile on sekiz saatler arasında müşterilerimize hizmet veriyoruz burada. Cumartesileri saat dokuzdan üçe kadar buradayız. Şimdilik Karolinenstraße bir numara Worms şehrinde müşterilerimizi kabul ediyoruz buraya. Önümüzdeki yıl inşallah iki bin iki yüz metrekarelik bir yeni bir yer aldık. Şu anda inşaat halinde. Bittiğinde daha kaliteli, daha düzgün, daha uzman bir şekilde müşterilerimize yeni yerimizde de hizmet vereceğiz inşallah. Karolinenstraße bir numara Worms şehrindeyiz. Burada müşterilerimize sunum yapıyoruz. Tabii ki de sosyal medyadan, Google'dan, çeşitli platformlarda da zaten adreslerimiz var. Araç sayımız tabii ki de şu anda kısıtlı bir yerimiz olduğu için alım yapamıyoruz yeterince. Yeni yerimize geçtiğimizde orada daha fazla araçla müşterilerimizin hizmetinde olacağız. Orası büyük, büyük bir alan. Aşağı yukarı iki bin iki yüz metrekare. İnşaatı bittiğinde, hazır olduğunda müşterilerimizi yeni yerimizde de karşılamaktan memnun oluruz. Evet, son sözlerimiz, biz on beş yıldır Worms şehrinde hizmet veriyoruz. Almanya'nın her tarafından müşterilerimizi bekliyoruz. Bu arada Worms Almanya'nın en eski şehirlerinden birisi. Bekliyoruz sizleri.